Merhaba arkadaşlar, ben Define Kral Ümit Yaman. Bütün dünyadaki milyonlarca sevenime sevgilerimi, saygılarımı sunuyorum. Bütün dünya diyorum arkadaşlar, Türkçe bilen bilmeyen her ülkeden bana define işaretleri ve define ile alakalı mesajlar alıyorum yılda milyonlarca. Ve her mesaja cevap veriyorum arkadaşlar. Bu görmüş olduğunuz Azerbaycan'dan gelen bir define işareti. Merkez define işareti diyorum ben bunlara. Burada yaklaşık on metre yüksekliğinde bir kaya var. Kayanın üstünde ise bir tane bayan, uzun saçlı bir bayan, etrafındaki dağların belli noktalarına bakan gizli simgeler yapılmış bir işaret var. Her baktığı üzerindeki gizli simgelerin her baktığı noktada tünel, oda, mezar türü şeyler var. Şu an bu bayan sol elini e, makas yapmış ve göz, gözünü makasın arasından baktığı noktada yaklaşık yedi yüz metre ileride bu tünel var arkadaşlar. Bu tünel bulundu. Bu tünelin içi kum dolu. Tünellerin içi on beş metre boyunca kum ya da mıcırla dolu olabiliyor. üç yüz metre de dolu olabiliyor. Bu mıcırları aldığınız zaman e, horosan kapalı bir duvar denk gelir. Sağdan, soldan, üstten ya da alttan. Onu e, üstten alan taramayla bulursunuz ve duvarı kırar, bir sonraki odaya ya da bir sonraki geçide doğru gidersiniz. Tünellerin her an her şeyinde, tavanda, yerde, sağda, solda gizli geçit ya da hazineler olur, heykeller olur. Tünellerin içinde ibadet yapmak için e, sinagoglar olur, kiliseler olur ya da ayin yapacakları o dönem e, özel odalar olur arkadaşlar. Azerbaycan'da yaklaşık iki yüz milyarı geçkin defineler var. Bunların yüzde yetmişini Ermeni defineleri oluşturur. Her şehrinde, her metrekaresinde Azerbaycan'da define var. İki devlet, bir milletiz. Bütün Azerbaycan kardeşlerime sevgilerimi, saygılarımı sunuyorum. Onlar bizim için çok değerli. Kardeşten öteyiz. Hoşça kalın. Merhaba arkadaşlar, ben Define Kralı Ümit Yaman. Bütün dünyadaki milyonlarca sevenime sevgilerimi, saygılarımı sunuyorum. Arkadaşlar bunlar Kral Alan Tarama. Bu Kral Alan Tarama iki bin yirmi bir model. Bakır ve pirinçten oluşuyor. Bakır ve pirinçten, sarı metalden oluşuyor. Bu da en son model iki bin yirmi iki Kral Krom marka, Kral Yaman markası iki bin yirmi iki model. Paslanmaz çelik krom nikel karışımı bu. Mıknatıs tutmuyor.
Artık neden sarı ve bakır yerine krom, paslanmaz çelik krom kullanıyorum? E, nikel krom karışımı bunlar arkadaşlar. Onu söyleyeceğim. Arkadaşlar burada ne kadar da kaya ve suya gitmemesini sağlayan formül olsa da toprağın altındaki suları bakır çubuk ve pirinç çubuklar çok seviyor. Pirinç maddesi, bu madde yani yedi sekiz çeşit elementten bir araya gelmiş. Bakır, nikel, krom, çinko, kalay, alüminyum gibi yedi maddeden oluşan bir birleşenden meydana gelmiş. E, normal bir kaya içerisinde de normal bir kaya içerisinde de e, pirincin içindeki maddelerden oluşan parçacıklar var. Ve onun için pirinç, pirinç maalesef kayaları çok seviyor. Ne kadar engellesek de, bu ne kadar da engellese yine de seviyor yani. Ama krom suyu sevmiyor ve doğal kayaları sevmiyor. Sapında suya ve doğal kayaya gitmesini engelleyen şu borunun içindeki formüller de e, birleşince bu çubuk bundan her zaman daha iyi oluyor. Artık bakır ve sarı metal pirinç kullanmıyorum arkadaşlar. Paslanmaz çelik krom kullanıyorum. Paslanmaz çelik de diyorlar. Mıknatıs tutmuyor arkadaşlar. Özelliği o. Bakın şu şekilde, şu şekilde sökülüp takılması bu kadar basit. Bu model bana ait. Bu şekilde bir çubuk sökülüp takılıyorsa bilin ki bana ait. Sapını görüyorsunuz. Evet arkadaşlar, artık e, bakır ve pirinç maden çubuklarda kullanmayacağım. Şunu da paslanmaz çelikten yapacağım. Ee, daha iyi. O zaman daha daha iyi olacaktır. Bir saniye durdur İslam. Dur. Arkadaşlar bakın bu kayanın içerisinde görünmese de nikel var, krom var, çinko var, bakır var, kalay var. Yani bu taş en çok bu çubuğa benziyor içeriksel olarak. Buna geldiği zaman buna geldiği zaman bundaki malzemeler bu çubukta pek yok. Yani yüzde yüzde on bu taşın içinde bunun, bundan oluşan materyaller varsa, krom, çelik, nikel varsa yüzde on, bu taş buraya geldiği zaman bunun içindeki metaller bunda yüzde seksen var. Yani yüzde seksen. Bu taşın yüzde seksenini bu çubuğu bakır ve e, sarı metal pirincin içerisindeki maddeler oluşturuyor. Yani yüzde seksen bu taşın içindeki içerik buna benzer. Ama buna benzemiyor. Bunun içinde, bu taşın içinde bu elementten yüzde on, yüzde beş var. Ama bu taşın içindeki elementler bu sarı ve bakırın içerisinde yüzde seksen, yüzde doksan oranında var. İşte ne kadar da kayayı engelleyen formül koy, koyarsak koyalım, Bu çubuklar top, toprağın altında bu taş daha güçleniyor ve bu çubuklar bu taşa patlıyor genelde. E şu saptaki e, formülü çıkarsak bu sefer direkt yüzde yüz patlıyor buna. Yani onun için artık sarı, sarı ve bakır e, define çubuğu kullanmıyorum. Artık tamamen paslanmaz çelik krom. Hem paslanmıyor, aynı kalıyor, oksitlenmiyor, çok sert, kolay kolay çizilmiyor ve daha iyi buluyor. E, sudan da nefret ediyor paslanmaz çelik krom arkadaşlar. Evet, artık gördüğünüz gibi sadece bundan satıyoruz. Sebebi bu. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Merhaba arkadaşlar. Ben Define Kralı. Bütün sevenlerime selam olsun. Şimdi arkadaşlar alan taramanın tutuşunu e, göreceksiniz. Bu kral alan tarama, sapında aparat var. Yani içinde suya ve doğal kayalara gitmesini engelleyen maddeler var. Bu kral alan tarama iki bin yirmi iki model krom ve nikel karışımıdır. Artık sadece krom ve nikel karışımı olan ve mıknatıs tutmayan üç yüz dört kodlu krom kullanıyorum. Artık bakır ve pirinç çubuk kullanmıyoruz. Sarı metal kullanmıyoruz. Şimdi tutuşunu göstereceğim. Bak şimdi. Öncelikle tutuşu şöyle. Sadece dirsekleri kırıyoruz. Şöyle gösterelim. Sadece dirseği kırıyoruz. Dirsek az bir şey aşağıda oluyor. Çubuk da az bir şey aşağıda oluyor. Şöyle. Tutuş bu şekilde. Şöyle döndüğümüz zaman şura boş olacak. Baskı yapılmayacak buraya arkadaşlar. Şöyle ve bir çubuk boyu fark olacak. Ne kadar yürürseniz yürüyün, bu çubuk boyu fark her zaman koruyacaksınız. Şimdi şu şekilde. Evet. Bakın ne kadar hızlı dönüşü var. Çok süratli bir dönüşü var. Şimdi arkadaşa göstereceğiz. Gel kanki. Tut bakalım. Sadece dirsekleri kır. Dirseği kır. Tamam. Şimdi şöyle yandan dön. Yana dön. Evet. Şura boş kalsın. Ama yo yo baskı yapma. Şöyle tut. Sadece bu kaburgaya baskı yapma. Hafif ucu düşük. Tamam. Çok güzel. Şimdi şöyle bir iki metre git geri gel bakalım.
Dönüyorum bir daha oraya.
Yo yo rahat yürü, rahat. Şimdi bana doğru rahat yürü. Normal sokakta yürüyormuşsun gibi gel. Rahat yürü. Ha, dizleri fazla kaldırma. Tamam, çubuk sende çalışıyor. Halını, halıyı çek. Halının kenarında. Halının kenarında duvar yaptı. Çünkü halının kenarı bu şekilde yukarı doğru bir enerji yayıyor. O enerjiyi de görünce duvar yapıyor. Şimdi tekrar git gel. Rahat yürü, rahat. Çok yavaş yürüme, çok hızlı da yürüme. Rahat yürü. Ha, tamam, çok güzel. Gel şimdi. Rahat yürü, rahat, rahat, rahat. Daha biraz daha hızlı yürü. Ha, çubuk hareket edince yavaşlayacaksın. Evet, çok güzel. Bakın doğru tuttuğu zaman doğru hareket yapıyor. Gel şimdi.
Şimdi arkadaşlar dizleri fazla kaldırmıyoruz yürürken. Çünkü dizi fazla kaldırırsanız çubuk sapıtır. Bakın yürüyüş şu, sokakta yürüyormuşsunuz gibi. Tamam mı? Rahat bir şekilde yürüyoruz. Rahat bir şekilde yürüyoruz. Tamam mı? Şimdi duvar hareketi bu. Duvar, yani duvar var aşağıda anlamına gelir. Tabi şu an odaya girdik. Boşluk hareketi. Kablonun üstünde çarpı yaptı. Geldik. Tekrar duvar yaptı. Şimdi bu halıyı oda olarak görüyor. Çünkü halı toprağın üstüne serilmiş. Toprağın altında da olsa aynı oda hareketini yapar. Çünkü kenarlardan ısı yayıyor. Şimdi arkadaşlar size ben derinlik alma hareketi yapacağım. Kaya kontrol hareketini göstereceğim. Şöyle geç İslam. Şöyle geç. Işık benim yüzüme vursun. Sen de şöyle geç kanki. Şimdi arkadaşlar derinlik alma hareketini çarpı yaptı ya da duvar yaptı. Geziyoruz. Çarpı yaptı ya da duvar yaptığı zaman şunu yapacağız. Geri geleceğiz. Gelirken duvar yaptı ve ayakları kilitliyoruz. Ayaklar bir daha oynamayacak. Duvar yaptı, ayakları kilitliyoruz. Duvar yaptığı zaman çubuğu indiriyoruz. Kaldırıyoruz. Bir, iki, üç. Bakın ikide üçte kapandı. Burayı duvar olarak algılıyor. Eğer çubuğu kal, duvar yaptıktan sonra ya da çarpı yaptıktan sonra derinlik aldığımız zaman ilkinde duvar ya da ilkinde çarpı yaparsa orada değerli bir şey yoktur. Yani şöyle, diyelim ki bir kayanın üstündeyiz. Bu bir kaya. Geldik kayanın üstünde çarpı yaptı. Hemen kaya kontrol hareketi yapacağız. Yani derinlik alma hareketi yapacağız. Çarpı, tekrar iniyoruz. Bu kayaya üstüne geldim, çarpı yaptı. Geri gidiyorum beş altı metre. Tekrar geri geleceğim oraya. Kayanın üstünde çarpı yaptı. Çarpı yaptığı anda ayaklarım artık oynamayacak. Ayak altı oynamayacak. Çarpı yaptı. Kayanın içinde mi bir şey var? Altında mı bir şey var? Kaç metre altında bir şey var? Ya da bir şey yok mu? Kayanın içindeki, horoz harcının içindeki bir metale mi çarpı yaptı? Sahte işaret mi yaptı? Bunu anlayacağız. Çarpı yapan yerde durdum. Şimdi çubuğu indirdim. Bir, iki, üç. Pat çarpı yaptı. bir metre ayaklarıma kadar gövdemle ayağım arasındaki farkı düşürüyorum. üç metrede yaptı. iki metrede hazine var. Kaya iki metre ise kayanın içinde. Kaya yarım metre ise iki metre derinlik verdiyse kayanın altında iki metre derinlikte hazine. Böylelikle boşuna kazmazsınız. Buna kaya kontrol hareketi diyorum ve derinlik alma hareketi diyorum. Bunu ben buldum. Yani bu keşfi ben yaptım. Bu hareketin adına derinlik alma, kayanın üstünde ise kaya kontrol hareketi adını verdim. Şimdi gösterdiğim halde bile anla, anlayamayan çok insan var maalesef. İzlediğini anlayamıyor. Şimdi tekrar yapacağım. Geldi, kayanın üstünde çarpı yaptı. Ayaklarım kilitlendi. Çarpı yaptığı anda. Bacaklar açık. Çarpı yaptı. Burası çok önemli. Aşağıda iki saniye durduruyorum. bir, iki. Kaldırıyorum. bir, iki, üç. İndiriyorum. bir, iki. Kaldırıyorum. bir, iki, üç. Çarpı yapmadı. İndiriyorum. bir, iki. Kaldırıyorum. bir, iki, üç. Çarpı yapmadı. İndiriyorum. bir, iki. Kaldırıyorum çubuğu. bir, iki, üç. Çarpı yaptı. Ha, kaç metrede? beş kere kaldırdık indik. beş metre. bir metre düş. dört metrede mal kesin var. Ama eğer kayanın üstündeyim. Çarpı yaptı. İndirdim. Kaldırdım. Çarpı yaptı. Burada bir şey yok. Yani ilk kaldırmada çarpı yaparsa kaya içinde bir şey yok. Kaya altında da bir şey yok. iki ve katları iki, üç, dört, beş olması lazım. Yani şöyle. bir, iki. Tamam, altta mal var. Ya da bir, iki, üç. Altta mal var. Anladınız mı şimdi olayı? Ha şimdi çarpı yaptı kayanın üstünde. İndirdim. Derinlik aldım. İlk kaldırmada çarpı yaptı. Altta bir şey yok. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz saydığın zaman, indirip kaldırdığın zaman varsa hazine var demektir. Arkadaşlar bakın çubuğu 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 ben kullanırken dizimi fazla kaldırırsam ne olacak? Bakın. Geliyorum. Dizimi kaldırdım. Bakın çubuk sa- sapıttı. Sahte tünel hareketine geçti. Gördünüz mü? Ayağınızı fazla kaldırmayacaksınız. Bakın. Geliyorum. Bir şey yok. Ama bakın dizimi fazla kaldıracağım. Bakın geliyorum. Bakın sapıttı. Sahte tünel hareketine geçti. İşte doğru tutuş, doğru kontrol. Bu çok önemli. Bazıları böyle tutuyor. Bazıları böyle tutuyor. Bazıları böyle tutuyor. Hiya, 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 hiya. Bu ne lan? Jackie Chan'lik mi yapıyorsun oğlum? Jackie Chan misin lan sen? Bruce Lee misin oğlum sen? <laughs> Evet gel kanki. Şöyle, şöyle dur. Şöyle yan, yan bak bana. Ha. Şimdi Sağ elinde tut çubuğu. Sağsan sağ, solsan sol. Solüsyon. Arkadaşlar bakın çubuk şöyle tutulacak. Bura solüsyon ya. Şu boğum şöyle geliyor boşluğa. Şöyle. Boğum geliyor. Bu şekilde bakın. Gördünüz mü? Elim çubuğun neresinde? Ve bu solüsyon ön tarafta olacak giderken. Bakın. Anladınız mı? Ve arkadaşlar bu sizi dağda korur. Kurttan, ayıdan korur. Ona göre. Evet. Sağ el. Çek arkadaşı. Tut kanki. Solüsyon ön tarafta olacak. Bak şu solüsyon ön tarafta. Ha tamam, tutuş bu. Biraz daha yukarıdan tut. Tamam. Tamam tut şimdi. Ha. Şura çok önemli. Bakın gördünüz mü? Bazısı şurada tutuyor kanki. Şöyle tutuyor. Niye lan orada tutuyor? Bu ne oğlum, bu ne? Ha tut kanki. Ha şu solüsyon. Ha fazla sıkmıyorsun ellerini. Tut. İşte bu. Bakın kollar ne kadar gövdeden uzak. Bakın göbek deliğinin hemen üstünde. Kollar bu kadar uzak arkadaşlar. Bakın. Mesafe yirmi santim. Bu çok önemli. Böyle değil. Böyle değil. Böyle değil.
Böyle düzgün.
Ha. Ha. Bu şekilde kanki. Şuradan Şura boş kalacak, tamam mı kanki? Sonra şu. Hadi tamam mı şimdi? Tamam. Ha. Tamam. İşte bu kanki. Olay bu. Evet arkadaşlar, kendinize çok çok iyi bakın. Ee, bundan almak isteyenler varsa bekliyoruz. Hoşça kalın. Merhaba arkadaşlar, ben Define Kral Ümit Yaman. Evet, şimdi Kral Alan Tarama iki bin yirmi iki Chrome'un yeteneğini görüyoruz. Burada su var. Suyu görünce dönüyor. Etrafından dönüyor arkadaşlar. Tekrar gelelim. Bakın suyu görünce etrafından dönüyor. Yani suyun üstüne gitmiyor. Gördüğünüz gibi. Ve önümüzde taşlar, kromlar, saatler var. Ve gördüğünüz gibi arkadaşlar hiç birinde çarpı yapmıyor. Ve geliyor paraların olduğu yerde çarpı yapıyor. Tekrar geri gidiyoruz. Gördüğünüz gibi bu tarafa doğru gidiyorum. Bakın yine çarpı yapmıyor. Gördüğünüz gibi bir de buradan geliyorum.
Evet. Bakın sağa doğru dön diyor. Önünde taşlar var. Ve gidiyorum ve dönüyor. Ve paraların olduğu yere geliyor. Ve geriye dönüyor. Ve arkadaşlar gördüğünüz gibi evet. Bu da gümüş arkadaşlar bu arada. Buna da çarpı yapar. Şimdi Kral alan tarama, Define Kral Ümit Yaman, benim icadımdır bu. Mıknatıs tutmayan üç yüz dört kromdan yapılmıştır. Burada su ve doğal kayalara gitmesini engeller. Bakın bunun kendisi kromdan yapılmıştır ama kroma bile çarpı yapmıyor. Sadece gümüş ve altına çarpı yapıyor arkadaşlar gördüğünüz gibi. Bunun yedi hareketi var. Tünel hareketi, kasa hareketi, kaya kontrol hareketi, derinlik alma hareketi. Onları YouTube kanalımda izlersiniz. YouTube Define Kralı kanalıma gelin. Ve şimdi yakın çekelim. Ee, şöyle bir gel bakalım neye çarpı yapmamış. Yavaşça gel. Gördüğün gibi su. Evet, su. Şu kayayı çekelim yakından. Şu kayayı çekelim. Evet, gördüğünüz gibi bu kayanın içinde arkadaşlar en az on beş çeşit mineral var. Krom var, çinko var, bakır var. Evet, bu krom bir saat. altmış yıllık antika krom saplı bir saat. Bakın buna da çarpı yapmadı. İçinde altın olsaydı yapardı. Bakın bu bir magma taşı. Soğumuş magma. Obsidyon tarzında. Bakın bu kristal kuvars. Bunda da yapmadı. Bakın bu krom. Krom boru. Yani çubuğun yapıldığı kromdan. Bakın buna da çarpı yapmadı. Bakın bu doğada çok fazla olan çubuğu çok çeken bir taş. Bunu da yapmadı. Bakın bu curuf. Bu bir demir. Demir arkadaşlar. İçinde alüminyum var. Bakın buna da çarpı yapmadı. Gördüğünüz gibi. Bakın buna da çarpı yapmadı. Evet. Gördüğünüz gibi bu da içi dolusu. Yaklaş yaklaş. Bu da içi dolu paralar arkadaşlar. Yaklaşık burada yirmi yedi kilo. Bu da gümüş yüzük. Evet, şimdi yer değiştiriyoruz. Oraya gidelim tekrar. Ta köşeye gidelim. Şimdi yer değiştirelim. Şuraya getirelim. Gümüş de burada kalsın. Şimdi tekrar geliyoruz. Evet. Gördüğünüz gibi direkt geldi. Çarpı yaptı. Sonra sonra gitti gümüşe çarpı yaptı. Bakın. Para Paranın içinde nikel var. Yani gümüşe çarpı yaptı, nikele çarpı yaptı. Nikel. Para içinde nikel vardır. Evet, buraya geziyoruz. Bakın burada geziyorum. Bakın, bakın. Evet, geliyorum. Bakın yine çarpı yapmıyor. Geri gidiyorum. Bakın bu kadar malzemenin üstünde çarpı yapmıyor. Evet, paranın üstünde de çarpı yapmadı. Geri döndü ve geldi, çarpı yaptı. Tekrar gidiyoruz. Bakın çarpı yapmıyor. Geliyor gümüşün üstünde. Evet. Yani bunda bir el oynaması falan yok. Gelen test yapar, öyle alır gider. Yani arkadaşlar bu testi geçecek, bu testi geçecek dünyada başka bir alan tarama yok. Evet, kral alan tarama. Şimdi şu solüsyon olmayan çubuğu deneyeceğiz arkadaşlar. Şu solüsyon olmayan çubuğu deneyeceğiz. Yani şu solüsyonu alıyoruz ve buraya koyuyoruz. Şuraya. Ve solüsyonsuz deneyeceğiz. Bakalım ne olacak? Testi geçecek mi? Solüsyonsuz. Evet. Geliyoruz. Toprak altındaki sulara çarpı yapacak mı? Evet arkadaşlar. Solüsyonsuz deniyoruz. Evet. Suda çarpı yaptı. Tekrar deniyoruz. Evet, suda çarpı yaptı. Açtı. Kayada çarpı yaptı. Geldi, çarpı yapıyor. Çarpı yapıyor. Açtı. Gümüşe gitmedi. Çarpı yapıyor. Bakın çarpı yapıyor. Yani ne yaptığı belli değil yani. Her gördüğüne çarpı yapıyor. Her gördüğüne aşık olan ayran gönüllü bir şeye döndü bu. Yani gördüğünüz gibi her yerde çarpı yapıyor. Hatta binanın temeli var. İçinde demir var. Şöyle demirler var ya. Demirlere bile çarpı yapıyor. Bakın. Yani nereye gidiyor? Ah, nereye gitti? Geldi. O kadar para varken geldi. Çarpı yapıyor. Yani doğada da her gördüğü şeye çarpı yapar. Yani her şeye çarpı yapar. Ah.
Geliyorum. Ne oluyor? Çarpı yaptı. Bu sizi hedefe götürmüyor. Yani mezar tünel oradaysa burada bir şey buluyor. Taşa, kayaya çarpı yaparak sizi o defineye götürmüyor. Bakın. Çarpı yapıyor. Bakın her şeye çarpı yapıyor. Yani gümüşe, demire, bakıra. Ha, su aramak isteyenler varsa, su bulmak isteyenler, su kuyusu bulmak isteyenler varsa ağzına bir yudum su alacak, tutacak, çubuğu öyle tutacak. O zaman su ve su kuyusu bulursunuz. Bunu asla unutmayın. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Evet. İşte bu altın kaplama gümüş tel bağlıyoruz. Ya da gümüş tel bağlıyoruz artık. Eskiden ip bağlardık, bağırsak bağlardık ama en iyisi gümüş tel ya da üç yüz dört krom, üç yüz dört krom mıknatıs tutmayan bu şekilde artık bağlıyoruz arkadaşlar. İşte dünyanın en kolay ürünü. Kendinize çok çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. YouTube Define Kralı kanalına hepinizi bekliyorum. Hoşça kalın. Merhaba arkadaşlar, ben Define Kral Ümit Yaman. Bütün dünyadaki milyonlarca sevenime sevgilerimi, saygılarımı sunuyorum. Kral Alan Tarama iki bin yirmi bir modeline arkadaşlar veda ediyoruz. Ve iki bin yirmi iki Krom alan taramaya, Kral alan taramaya merhaba diyoruz. Evet, bu Kral alan taramadan almak isteyenler varsa bana ulaşsın. YouTube Define Kralı kanalına hepinizi bekliyorum. Yaklaş. Alan taramayı çek. Beni çek İslam. O. Evet. Suya ve doğal kayaya gitmeyen, sökülüp takılması çok basit. Kral alan tarama. Hoşça kalın.